Hüseyin değil mi o?
He, bizim Hüseyin. Çağıran mı?
Yok, ben çağırırım.
İyi.
Lan! Korkak Hüseyin! Gel lan buraya. Gel bakalım gel. Gel. Şimdi ben geçenlerde bir haber okudum. Haberde ayıları kontrole almışlar, böyle kameraları koymuşlar, ayıları izliyorlar, tamam mı?
Ay yazık be. Hiç özel hayat neyin kalmamış hayvanlarda.
Ya Hatice'm, ayıya dokunmuyorlar, sadece izliyorlar.
He, tamam.
Tamam mı? Şimdi Korkak Hüseyin.
Ya yüzüne söyleme öyle.
Ya arkasından söylüyorum, niye yüzüne söylemeyeceğim ki?
Yüzüne söylenmez, ayıp.
Tamam Hatice'm. Dur bir hikayeyi anlatayım. Bak kurban olam. Heh.
Tamam anlat anlat.
Şimdi bu ayı, bir tane kameradaki o ayı, erkek ayı. Gidiyor balığı yakalıyor. Tamam mı? Giderken dişi ayıyla karşılaşıyor. Tabii dişi ayı balığı istiyor. Bir hırlaşıyorlar. Ama erkek ayı o balığı dişiye veriyor. Bak iyi dinle burayı. Kavga çıkarmıyor, vurmuyor, bağırmıyor. Öylece veriyor. Efendi efendi gidiyor. Anladın? Tamam mı? Dişi ayı da o balığı alıyor, yavrusuna yediriyor. Şimdi bu olaydaki hikaye, ana tema nedir? He?
Analık özeldir.
Hatice'm, analık özeldir, anladık tamam da bu hikayedeki ana tema bu mu?
Ya tamam değil değil.
Heh. Şimdi bu hikayedeki ana tema, ayı bile dişisine vurmazken sen kim oluyorsun da kadını dövüyorsun lan?
Hele korkak Hüseyin.
Korkak Hüseyin dedin Hatice, yüzüne yüzüne dedin, ayıp oldu.
Ya böyle heriflerin yüzüne çıkaracaksın. Püh korkak seni. Nasıl ayakları kıçına vura vura kaçıyor bak.
Lan Hüseyin! Korkak! Lan bir daha karına, kızına, anana, bacına, herhangi bir kadına vurursan sana var ya yapacaklarımı cümle alem görür Hüseyin. Korkak Hüseyin.
Tamam tamam sen sakin ol. Ben bir şerbet dolduram da soğuk soğuk içeceğim.
Yok Hatice'm. Sen dur. Ben doldururum. Ben karımı bana hizmet etsin diye sevmedim, tamam? Ben getirem serin serin içem hadi.